Ölümüne Yatmak. Belkıs Kılıç. Bir koku vardı havada. Sanki ayrılığın kokusu, ölümün habercisi. Bunu pekala hissedebiliyordu. Evin etrafını dört bir yandan saran bahçede birden fazla tur attı. Kendisine yabancı hiçbir kimse ve hiçbir şey gözükmüyordu ortalıkta. Tüylerini ürperten bu koku da neyin nesiydi o halde? "Viril, buraya gel." Elinde büyük ve kanlı bir poşetle kapıda dikilen Bay Augusto, diğer eliyle Viril'e gel işareti yapmaktaydı. Çok sevecen bir adamdı doğrusu. İsmini de yine o koymuştu. Viril. Roman dillerinde mert anlamına gelmekteydi. Bay Augusto onu altı sene önce Ruafunda'da sefil halde bulduğunda haline acımış ve karnını doyurmaya niyetlenmişti. Bu güzel kalpli adam elini cebine atmış bir şekilde markete yiyecek almaya giderken cebinden düşen yüzlük eskudoları fark etmemişti bile. Lakin fark eden başka biri vardı. Bir genç sinsice yaklaşmış ve yerdeki kağıt paraları toplamaya başlamıştı. Zannedilmişti ki yere düşmüş emaneti sahibine teslim edecekti ama öyle olmadı. Tam kaçacakken Viril o gence doğru koşmuş ve üzerine atlamıştı. Bir çekişme başlamıştı aralarında. Büyük bir gürültü de eşlik ediyordu bu hırgüre. Bay Augusto sesin geldiği yöne doğru baktığında ilk başta olan biteni anlamamış olacaktı ki markete doğru gitmeye devam etti. Ta ki bilinmeyen bir sebepten dolayı olaya müdahale etmesi gerektiğini hissedene kadar. En sonunda kavramıştı durumu Bay Augusto ve Viril'e minnettarlığını nasıl ifade edeceğini hiç bilmiyordu. Çekişme esnasında eli yara bere içinde kalan genci affeden bu merhametli adam, gövdesi sürtünmekten tahriş olan Viril'i de tedavi ettirmek istemişti. Bu sefer Viril'e dikkatlice bakmıştı. Siyah büyük gözlerinin derinliği adeta sadakatini, masumiyetini ve yiğitliğini haykırıyordu. Etrafına bakınmıştı Bay Augusto. Anlaşılan yapayalnız ve sahipsizdi. Hiç aklında yokken onu yanına almaya ve son nefesine kadar ona eşlik etmeye karar vermişti. O anda ona Viril demek geçmişti içinden. Bunun adı Viril olmalı diye düşünmüştü. Bu şekilde o günden bu yana tam altı senedir beraber yaşıyor, beraber yiyip içiyor ve birlikte tüketiyorlardı nefeslerini. Aralarında o denli kuvvetli bağlar vardı ki Bay Augusto'nun komşuları daha çok ısınmış ve sevmişlerdi Viril'i. Kim derdi ki sokakta buldu ve sahiplendi o biçareyi. Adeta kendi çocuğu gibi ona bakıyor ve gözlerden sakınıyordu Viril'i. "Hadi ama gel buraya."
Koşarak Bay Augusto'nun yanına gelen Viril ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu. Bu evde birçok şey rutinleşmişti zamanla. Her pazar bu saatlerde etle dolu poşet alınır ve Ruafunda ve çevre sokaklarda dışarıda kalan sahipsiz köpeklere dağıtılırdı. Özellikle şimdi olduğu gibi kış mevsiminde daha da büyük bir önem taşıyordu bu rutin et dağıtımı. Neredeyse boylarını aşan kar nedeniyle sokak hayvanları ne karınlarını doyurabiliyor ne de kendilerini ısıtabiliyorlardı. Bu sebepten bir yardım elinin uzanması hiç de fena fikir değildi. Sokakta ve soğukta kalmanın, daha doğrusu kalmak zorunda olmanın ne anlama geldiğini de en iyi Viril bilmiyor muydu zaten? Bunun yanı sıra sokaktaki köpekler de Viril'i uzun zamandan bu yana tanıyorlardı. Ne de olsa birlikte paylaşmışlardı eski züccaciye dükkanının önündeki pis minderi. Kim zaman birlikte otururlardı üzerinde, kim zamansa özellikle kışın sokak asfaltı soğuk olduğunda o minder için mücadele etmek zorunda kalırlardı. Ama artık Viril kurtulmuştu bu sefaletten. O gün gösterdiği cesaret sayesinde sıcak yuvayı, koşulsuz sevgiyi, en önemlisi de Bay Augusto'yu kazanmıştı. Yaptığı fedakarlığın kendisini buralara getireceğini kim bilebilirdi ki? Daha düne kadar Viril de bakımsızlığı ve pisliğinden dolayı insanlar tarafından horlanmıyor muydu? Kovalanmıyor muydu? Küfredilmiyor muydu ona? Aa evet, hatta bir gün o zalim çocuklar ona zarar vermeye kalkmışlardı da ki kulağı kanar bir halde bulunmuştu. Onu yine kurtaran bu sokak köpekleri olmuştu. Şimdilerde ise Bay Augusto onun rutin kontrollerini asla ihmal etmiyor ve el üstünde tutuyordu onu. Bay Augusto iki katlı ahşap evinde yalnız yaşayan, her gün en az yarım saat yürüyüşünü ihmal etmeyen, çok titiz, sevecen ve varlıklı bir bey. yirmi dört yaşındayken evlendiği karısını evliliklerinin ikinci senesinde kaybetmiş ve ardından bir daha hiç evlenmeyen Bay Augusto, çocukluğundan bu yana yakasını bırakmayan astım hastalığıyla ömrünün geri kalanını yalnız geçirmeye niyet etmişti. Ta ki ismini koyduğu Viril'le tanışana kadar. Seneler sonra koca eve ses ve canlılık getirmişti Viril. Bay Augusto'ya göre yerine paha biçilemezdi. Çünkü Viril ona hayatta tutunacak ve umut bağlanacak bir şeylerin olduğunu göstermişti. Al bakalım bu poşeti, yapman gerekeni biliyorsun oğlum. Köpeklere güzelce dağıt bunları. Kimseyi göz ardı etme, hepsine ver, yazık onlara. Kimse dönüp bir başlarını okşamıyor onların. Oysa ki ne kadar çok ihtiyacımız var. Evet, evet, onların okşanmaktan çok bizim onları okşamaya ihtiyacımız var. Başka türlü insan olduğumuzu nasıl hissederiz? Cebimizde son bir merhamet kalıntısının bulunup bulunmadığını nasıl anlarız? Hadi git, ben her zamanki yerimizde seni bekliyor olacağım oğlum.
Viril, Bay Augusto'nun yüzünden alamadı gözlerini. Değişiklik mi seziyordu yüz hatlarında? Derken yine o koku, ah yine o koku. Neyin nesi bu? Etrafına bakınırken Bay Augusto'nun "Hadi oğlum gitsene" sözüyle irkildi. Yola koyuldu. "Her zamanki yerimizde seni bekliyor olacağım" dediği yer, ahşap evin en karanlık odasında bulunan büyük kanepe sandalyenin üzeriydi. Bay Augusto'nun kucağında yatan ve başını göğsüne yaslayan Viril'in en huzur bulduğu yer. Bu sandalyenin üzerinde nefesi izin verdiği kadar sesli kitap okumaya çalışan Bay Augusto, Viril'in okuduklarını anlamasa da dinlemesini isterdi. Bir süre sonra ikisi de uyuyakalır, sabahları birlikte uyanırlardı. Viril yere düşen kitaba her defasında istemsizce bastığından mutlaka hep Bay Augusto'nun "Kutsaldır oğlum, basılmaz" uyarısını işitirdi. Kitap, toprak ve yiyecek. Bay Augusto'nun her daim dilinden düşürmediği üç mukaddes. Bunların üzerine asla basılmazdı, basılmamalıydı. Sokak köpeklerinin aniden etrafını kuşatıp et poşetini irdelemeye başlamasıyla gideceği yere çoktan vardığını anladı Viril. Sevinçten yerinde duramıyordu köpekler. Nihayet karınlarını doyurabileceklerdi. Köpekleri süzerken yine anılara dalmıştı Viril. Bayan Deborah kendisini gezdirmeye götüreceğini söylediği zaman da aynı bu köpekler gibi sevinmişti. Dışarıda çok güzel vakit geçirmişlerdi geçirmesine ama Bayan Deborah'nın yüz hatları bir garipti. Yine de buna aldırmaksızın doya doya gününü yaşamıştı Viril, ta ki akşam sokakta yalnız kalıncaya dek. Bayan Deborah yoktu. Bayan Deborah uzun bir süredir ortalıkta gözükmüyordu. Bayan Deborah onu terk etmişti. Artık yalnızdı. Yapayalnızdı. Sokaktaydı. Mevsimlerden kış, günlerden pazar. Terk edilmişti. Bunu idrak ettiği sırada burnuna çalınan o tuhaf kokuyu anımsadı birden. Koku, delik deşik olan kanlı et poşetini sonunda onu çekiştiren sokak köpeklerine bıraktığı gibi ahşap evin yolunu tuttu Viril. Düşünmeden koşuyordu, duraksamadan koşuyordu. Kısacık bir süre içinde köpeklere et taşıdığı yol bitmek bilmiyordu bu sefer. Uzadıkça uzuyor, yağan kar görüşünü daraltıyor, yoluna engebeler çıkıyordu. Taşıdığı kanlı et poşetinden ağzına bulaşan kanlar kurumak üzereydi eve vardığında. Evin önü kalabalık. Bir iki araba. Komşu Bayan Fernanda ve Bay Sharon da buradalar. Ne işleri vardı pazar günü akşamüstü saatlerinde Bay Augusto'nun evinin önünde? Bay Augusto'nun hiç hoşlanmayacağı bir durum bu. Çünkü şu an onun Viril'le kanepe sandalyede kucaklaşma saatiydi.
Kalabalığa aldırmadan evin içine doğru koştu Viril. Bay Augusto'yu tam beklediği yerde buldu. Olması gerektiği yerdeydi. Evin en karanlık odasındaki kanepe sandalyesinde. Yerde ise bir kitap. İstemsizce üzerine basarak sandalyeye tırmandı Viril. Bay Augusto'nun yüzü soluk, gömleğinin yakası açık, ağzı aralıktı. Viril'i Bay Augusto'nun üzerinden indirdiler ve bir kenara kışkışladılar. Bakmadılar ki yüzüne, onun büyük siyah gözlerinden dökülen damlaları görsünler. Komşuların tüh tüh vah vahları eşliğinde arabaya götürülmüştü Bay Augusto. Kimse Viril'le ilgilenmedi. Viril ne olup bittiğini anlayamadı. Arabaların peşinden koştu. Soluk soluğa vardığı yerse çok acayipti. Devasa, büyük ve karla kaplı bir alan. Bu soğukta burada ne yapacaktı Bay Augusto? Neden buraya gelmişlerdi? Arabadan çıkarılan Bay Augusto, anlaşılan onun için hazırlanmış yere doğru taşınırken, Viril sahibine doğru koştu, havlamasıyla yeri göğü inletti ve Bay Augusto'nun cansız bedeninin üzerine atladı. "Seni lanet yaratık, sen de nereden çıktın? Defol, işimizi zorlaştırma" denilerek bir tekmeyle geriye doğru itilen Viril tekrar sahibine doğru atıldı. Bir şeylerin yolunda gitmediğini sezmişti ama bir türlü bunu anlamlandıramıyordu. Havada yine o tuhaf koku vardı. Sanki ayrılığın kokusu, ölümün habercisi. Bay Augusto'yu gömmek için kenara küreklenen toprağı patileriyle dağıtan Viril'i azarlamanın yanı sıra ona tekme de atan Filipe iyice sinirlenmişti. Zaten vaktinden önce vazifesini bırakıp giden meslektaşı ve aralıksız yağan kar işini gitgide zorlaştırıyordu. Bir de başına bu durmadan tepinen köpek çıkmıştı. Elindeki küreği sinirle bir o yana bir bu yana savurmaktan geçmişinden kötü bir anı olarak kalan ve elinden bir türlü gitmek bilmeyen yara sızlamaya başlamıştı. Şu anda tek dilediği şey bu soğuk havada bir ceset gömmekten ziyade arkadaşlarının yanına dönüp sıcak barda içkisini yudumlamaktı. Zaten apar topar göreve çağrıldığı için morali bozuktu. Bir de köpek ayağına dolanıyor, işini uzatıyordu. Merhuma kabristanlığa kadar kimse eşlik etmemişti. Bay Augusto'nun cesedi, onu gömmekle mükellef olan Filipe ve bir de köpek. Etrafta başka kimsecikler görünmüyordu. "Hadi oğlum Filipe, sen yaparsın bunu. Az kaldı, at cesedi kuyusuna, üstünü ört. Bitti, bu kadar. Sen yaparsın, yaparsın bunu. Sonra gelsin arkadaşlar, gelsin sıcak ortam, gelsin içkiler." Çukuru binbir güçlükle sonunda açabilen Filipe, üzerinde Viril'in oturduğu tabuta yönelmişti. Köpeği tabutun üzerinden kürekle kovalamaya çalıştıkça köpek daha çok havlıyor, daha çok hırçınlaşıyordu. Bu durum Filipe'yi daha da çok sinirlendiriyordu.
"Seni son kez ikaz ediyorum, seni şımarık hayvan, defol git buradan." Filipe'nin küreğine patileriyle asılan Viril, kendince Bay Augusto'ya gelecek herhangi bir zararı engellemeye çalışıyordu. Aynı eski günlerdeki gibi. Büyük uğraşlar sonucu Bay Augusto'nun içinde bulunduğu tabutu açılan çukura yerleştirmeyi başaran Filipe, çok seri bir şekilde kenara kürediği toprağı onun üzerine atmaya yönelmişti. Sahibini göremedikçe daha çok havlayan Viril, bir yandan da patileriyle Filipe'nin çukurun içine kürediği toprağı hızla eşeliyordu. "Bak elimden bir kaza çıkacak şimdi, defol dedim sana." Bay Augusto'yu gömme işlemi neredeyse sona doğru gelmişti ki, uzun süredir Viril'in bu huysuzluğuna tahammül eden Filipe'nin sabrı artık taşmıştı. Bir şekilde küreğini Viril'in patilerinden kurtarmayı başaran Filipe anlık hırsla köpeğe küreğiyle vurduğu gibi köpek de Bay Augusto'nun mezarına doğru savruldu. Bir anda ne yaptığına şaşıran Filipe, köpeğin boynunun kanadığını ve nefes almakta zorlandığını idrak edince içinden derinlemesine bir oh çekti. Böyle yavaştan geberip gidersin işte, lanet olsun. Bütün olup biteni uzaktan gören Monica, kılını dahi kıpırdatma gereği duymadı. Ne köpek ne de adam onun umrunda değildi. Düşündüğü tek şey, vefat eden annesinin geride bıraktığı ama bir türlü bulamadığı zinetleriydi. Monica, avucunda topladığı toprağı bir anda başında bulunduğu mezar taşına doğru savurdu. Lanet olsun, lanet olsun sana kadın! Varlık içinde yokluk çekiyorum senin yüzünden. Bayan Deborah'nın mezar taşı üzerinden toprak kum taneleri misali yere süzülürken kızı Monica çoktan gitmişti bile. Filipe de aynı şekilde. Kar hala kesintisiz yağıyordu. Gün kararıyordu. Filipe bara gidiyordu. Elindeki kanlı kürekten kurtulalı çok olmuştu. Vicdanı rahattı. Monica zinetleri aramaya gidiyordu. Avuç içindeki toprak kalıntısından kurtulalı çok olmuştu. Ölen annesine küfretmeyi sürdürüyordu. Kalbi nefret doluydu. Viril ölüme gidiyordu. Galiba son nefeslerini harcıyordu. Karnı şişip iniyordu. Sahibinin toprağının üzerinde yatıyor, boynundan kan akıyordu. Dili dışarıda, gözleri açıktı. Sanki Bay Augusto'nun merhametini ve kendisine oğlum diye seslenişini arıyordu gözleri. Ve gayipten bir ses kulaklarında. Kutsaldır oğlum, basılmaz. Bundan sonrası da işte ölüme yatmıştı, üzerine kar yağarken. Belkıs Kılıç bin dokuz yüz doksan beş yılında Avusturya'nın Viyana şehrinde dünyaya geldi. İlk orta ve lise öğrenimini burada tamamladı. Ardından Viyana Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesini bitirdi. Aynı üniversitede Alman Dili ve Edebiyatı bölümünde yüksek lisansını yapmaktadır. Y T B Türkçe Ödülleri deneme kategorisinde jüri özel ödülü kazandı.